Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz arkadaşlar. Yine e, bu videoda Boss Savaşı oynayacağız arkadaşlar. Bu sabah geldi yeni özel etkinlikler olarak. E, ve her zamanki gibi sekiz bitte oynayacağız arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi robot işgalinde sekiz bitte oynuyorduk ve her maçı kazanıyorduk neredeyse. Boss Savaşı'nda da oynayacağız. Boss Savaşı'nda da zaten sekiz bit çok güzel gidecek. O yüzden e, bütün biletli etkinliklerden, yani biletli etkinlik dedim, özel etkinliklerden sekiz bit seçin yani. Ama bir tek şey var. Ha, neydi onun adı? Büyük oyuna. Büyük oyunda sekiz bit seç, seçmeyin. Diğerlerinden seçin yani. Boss Savaşı ve e, robot işgalinde sekiz bit çok güzel gidiyor. E, şimdi sekiz bitte Boss Savaşı'nı şu an girdim. Bu arada Brawl Pass'i göstermek istiyorum yine. E, şöyle ödüllerim. E, hangilerini aldım diye soracak olursanız e, şu aralardan e, şu güç puanlarını aldım Colette'e vermek için. Onun haricinde başka bir şey almadım. Ee, hiçbir kutu falan açmadım yani. Şöyle üç kademe kaldı arkadaşlar son. Ee, şu üç kademeyi de bitirince yarın gelebilir aslında. Bu videoyu izledikten yani pazar günü e, gelebilir. Yani buralar zaten pazar gününe kadar do- e, bitmez. Ben şey yapacağım. E, şöyle düşünüyorum ben. Zaten önceki videolarımda söylemiştim ama yine de söylemek istiyorum duymayanlar için. E, şuradaki Brawl Pass'i al- alacağım videodayken. Sonra videoyu durdurup görevleri yapacağım. Görevleri yapıp burayı bitir, bitirince son açılımına geçeceğiz. Öyle düşünüyorum ben. Bakalım neler neler olacak. Ee, kuzenimle beraber çekeceğiz bu kutu açılımı inşallah. Neyse, daha fazla uzatmayalım. Başlayalım hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar. Ee, ilk şeyimizi zaten buradan da jeton gelecek. Aa, çifte sekiz bit harika yine. Ee, sekiz bit iki tane gelmesi çok güzel oldu. Ama hasar arttırıcılar aynı olacağı için yani bir fark olmayacak. Ama hasar bayağı vereceğiz. İnşallah o sekiz bitin de şeyi vardır. Ekstra kredisi. Aha, buraya şey koydu ama direkt yok oldu bu onun. Oo, bunun yıldız gücü varmış. Ben de şuraya koyacağım. Şu an çok güzel gidiyoruz.
Yalnız tek atıyorum yalnız. Ve e, kazandık arkadaşlar. E, şu küçük robotlara ben e, ultimdeyken tek atıyorum yani. İlk maçımızı tamamladık ama tekrar oyna diyemeyeceğiz iki karakter aynı olduğu için. yüz yirmi jetonumuz geldi. Hızlı bir şekilde devam edelim. Oynaya basalım. E, böyle bence beş maç e, aynen beş yüz jeton veriyordu her maç kazandığımızda. beş maçın sonunda e, yani altıncı maç altı kere maç yaparsanız yüz jeton vermiyor. E, beş kere yap, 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 yapınca veriyor. Konuşamadım ya. Anlatamadım. Zaten biliyorsunuz siz. Şu sekiz bit e, de maxlasam mı acaba? Max mı benim sekiz bitim? Hiç bakmadım bak. Hatırlamıyorum. Max değil galiba. E, maxlayabilirim. E, ama max ya. Max mı değil mi anlamadım. Hatırlamıyorum. Şu Pro Muhammed. Ya gitme bir çek şuraya. Şuradan vuracağım. Tamam. Hayır, yanlış, çok yanlış bir yere attım ya. Hep benim suçum. Tam onun gittiği yere doğru attım. Kırıldı. Tamam, tekrar ultim doldu. Hemen atmam lazım. Of, mis gibi vurdum valla. Hayır, buraya çek. Çekmeyecek herhalde. Artık şey basacağım yine aksesuarımı. Ve bu maçı da arkadaşlar kazandık diye düşünmüyorum. Kazandığımızı söylüyorum yani. E, bu maçta kazandık. E, çok kolay bitiyor sekiz bitle ama yavaş yavaş zorlaşıyor tabii ki. Hemen çıkış dedim ve yüz jetonumuz, yüz yirmi jetonumuz buradan geldi. Ve altmış dokuzuncu kademeye geldik arkadaşlar. E, hemen bakalım şuraya. Arkadan sesler gelebilir arkadaşlar bu arada. Çok az kaldı şu an, iki kademe arkadaşlar son. Bir jeton almışız buradan da. beş yüz ve rozet paketi, bunların ikisi beraber gelecek. E, ikisi beraber gelecek diyorum. İkisi kaldı. E, onun haricinde ikinci hesabımda da e, şey yapmam lazım benim boss savaşını. Onu da pek yapmamıştım. Bir iki maç yap falan yapmıştım. Onda da arkadaşlar altmış yedide e, altmış altı altmış yedide falanım. E, bu hesapta da iki kademe kaldı son. Bu iki kademeyi zaten kolay bir şekilde yarın Brawl Pass alıp Brawl Pass görevlerini yaparım. Sonra kutu açılımını yaparız arkadaşlar. E, güzel bir şekilde. Bir maç daha yapalım şöyle sekiz bitle. E, yani bir maç daha yapmayalım. Yap, e, ya devam edelim. Oh, çift Nita. Oh, yeah.
Şimdi iki Nita geldi. sekiz bit gelse daha iyi olurdu ama. Colt da gelebilir. Hiç Colt gelmiyor bak. Colt biz, benim hasar arttırıcımla bayağı vurur. Hasar yüksek zaten Colt'un. Vur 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 vur. Of, mis gibi vurdum. Hayır. Ne oldu orada ya? Nita'nın sonradan geç şey oldu. Konuşmuyorum arkadaşlar, oyuna odaklandığım için şu anda. Bayağı hasar veriyorum. Of be. Bayağı hasar vermezsin be sekiz bit. Şuna bakar mısınız? Bir, bir vuruşum yani bir mermim altı yüz vuruyor. Aha, öfkelendi mi? Öfkelendi. Öfkeleniyor. Konuşamadım ya. Öfkelenecek miyim? Ben hiç göremedim. Öfkeleniyordu herhalde. Sol, sola, sol üstte göremedim ama. Hayır, öldüm. Ölme, ölme, ne olur ölme. İlk defa öldüm şu anda. Hiç ölmem ben normalde. Of hadi, yüzde yedi kaldı canı. Bayağı yalnız o Nitalar da bayağı vuruyor. Ve geldim, tamam. Dayanın. Ve kazandık arkadaşlar. Bu maçı da bu şekilde. Ee, kaç ne kadar oldu? Bakayım. Ha, dördü, üçüncü zafer tamamlamışız. Şimdi dördüncüyü yapacağız. yüz yirmi jetonumuz da buradan tekrardan geldi. Ee, bir maç daha e, farklı bir karakterle mi yapsam? sekiz bitten sıkıldım sanki. Yani sanki sıkıldım. Ee, aynen ya sekiz bite devam edeceğim. S- sıkıldım ama e, başka bir karakter olmaz bence bu. sekiz bit müthiş yani. Ama yanıma güzel bir karakterler gelebilir. Crow ve Nike geldi. Yani Rico ve e, Nita geldi. Orada Crow dediğime bakmayın, adamın ismini okudum.
Hepsine değdim ya. Hayır. Biraz kötü oldu sanki ya. Aynen. Ee, vuruşumun ekstra kredimin yarısı şey normal vuruş oldu. Şu hasar arttırıcımdan vurmam lazım. Bayağı hasar arttırıcım vuruyor. Gene öfkelenecek ya. Bu maçı kazana kazanacağımızı zannetmiyorum. Hayır. Öfkelendi boss. Aha. Ayvayı yedik. Hayır gelme, öyle gelme, öyle gelme. Ya hep senin yüzünden şu robot ya. Of, gitti ekstra kredim boşuna. Yanlışlıkla tıkladım ekrana. Ya çok hızlı yavaşım ben ya. Çok hızlı robot. Şuna bakın, kaçamıyorum. Of be. Tam da yani attığı benim gittiğim yönlere doğru geliyor lazerler. Ve Rico da öldü. Sanırım aynen. Ve Nita'nın da dayanma şansı yok. Bak gidiyor. Nita yanına gidiyor, o sinirimi bozuyor. Aa, yalnız birbirlerinin canlarını da, do, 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 ay konuşamadım. Dolduruyorlar. Yıldız gücü müthiş. Tamam, doğdum. Hayır, öyle bir yere attım ki. Oh tamam. Buraya gel ya. Of. İlla ben oraya geleceğim yani. Çok fazla vuruyor. Hayır. Kaçamadım ya. Hadi Nita dayan. Dayan Nita.
Nita hayır. Dayanacaksın Nita, dayan. <laughs> Nita'yı şu an bekliyoruz, izliyoruz yani. Geldik. Of, mis gibi vurdum. Aa, kazandık. Canına bakmamıştım robotun, birden öldü. Ee, ve arkadaşlar bu maçta usta seviyesinde tamamladık. Ve son beşinci aşama kaldı. O beşinci aşamayı da ben video dışında yaparım yani, bu kadar yeter. Ee, şöyle yüz yirmi jetonumuzu daha alalım. Bu şekilde arkadaşlar. Aa, bak bir de ben ikinci hesabıma geçeyim. İkinci hesabımı sizlere göstereyim hemen. Ve arkadaşlar şu anda ikinci hesabımdayım. Ee, şu an, bu arada şu yeni savaşçı açıldı yazısı hala kalkmadı. Şöyle kupamı falan, e, kupa yolunu göstermek istiyorum sizlere. Ee, şöyle buradan güç puanı var. Ee, sonra elli altın savaşçı tik. yüz elli güç puanı, iki yüz altın büyük kutu, yirmi beş güç puanı mega kutu, yirmi beş güç puanı savaş kutusu, yüz elli altın ve arkadaşlar sekiz bite aşırı az kaldım. Ee, bu arada arkadaşlar güncelleme pazartesi günü gelecek. Yani neden pazartesi diye soracak olursanız e, şu Power Play bildiğiniz gibi kalkacak arkadaşlar. Ve Power Play'in yerine Güç Ligi gelecek. Güç Ligi de e, Power Play kalkacağı için Power sezonun bitmesi bekleniyor. Power Play'de e, şu an kendi hesabımı geçseydim gösterirdim ama şu an ikinci hesabımdayım. E, yıldız gücü olmadığı için açık değil. İşte pazartesi bitecek ve yeni karakter Stu pazartesi gelir inşallah. E, güç ligi falan yani bence Stu pazartesi gelecek yani. Güç ligi falan pazartesi geleceğine göre Stu da pazartesi. Bugün cumartesi, pazar pazartesi yani bir, iki gün falan kaldı. Tam da okulun açıldı de, güne denk getirdiler yani. E, bu şekilde olacak işte. Onun haricinde ben ne diyecektim? Ha, şu e, Brawl Pass'i göstereyim. Ee, Brawl Pass'te şöyle görevler falan geldi işte. Bunda da altmış yedi altmış sekizdeyim arkadaşlar, dediğim gibi sizlere. üç kademe kaldı bunda da. Bunun da görevlerini falan şeyleri yaparsam buradan e, altmış sekizinci altmış sekizinci kademeye geçerim. Burada da zaten arkadaşlar Brawl Pass'teki hiçbir elması hiçbir şeyi almadım. Buradan da doksan elmas gelecek. Bu doksan elması da buradan e, yüz doksan elmasım olacak ve Brawl Pass alacağım. Brawl Pass görevlerini açıp pazar günü yani yarın inşallah e, kutu açılımı çekeceğim arkadaşlar. Çok konuştum. Çok hızlı anlattım yani. Neyse bu video bu şekilde olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Her zamanki gibi. Hoşçakalın arkadaşlar. Biz kutu açılımı inşallah yarın arkadaşlar. Bu sonraki video arkadaşlar kutu açılımı olabilir. Belki kutu açılımı olacak bir sonraki video. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Belki sürpriz sizlere. Bay bay.